Merhaba arkadaşlar. MineAtik'in ikinci Hunger Games videosuna hoş geldiniz. Yine Emir'le beraberiz ve yirmi saniye var. Emir, bir de bir şey söyleyeceğim. Videoda birazcık daha bağırarak konuşursan <laughs> millet sesini duyabilir ve senin sesini ayıklamamaya çalışabilir. Anladın mı? Neyse de para koy, siktir et sen. Çok yorma kafayı. Hiçbir şey çıkmadı. Bu, bu kadar mı cunup olur bir insan?
Kılıç.
Ya abi hiç mi bir şey çıkmaz? Al işte, ah chest boş çıktı, bu kadar. Bu nasıl bir şeydir ya? Chest boş çıkar mı ya?
Dur dur şunu öldüreyim. Şu adamı öldürmeye gidiyorum gel.
Hadi öldür, benim hiçbir şey. Aa, ben şuradaki chestlere gidiyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Chestlerin yanına gidiyorum ve lag var. Yine abi ya.
Tamam abi senle ben ayrıldık o zaman ya.
Ayrılma, bekle, ben ortaya geleceğim geri. <gasps> Iron Sword, Iron Sword.
Bir. Nereden çıktı lan o?
Chest'ten çıktı baba. Şurada da mı chest vardı lan? Ben mi öyle hatırlıyorum yoksa? Ha, vardı.
Abi ortaya gelsene.
Geliyorum. Oh, oh, Iron Bot. Oğlum ben bu oyunun büyük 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 ihtimal düşmezsem hep burada düşüp videoyu durduruyorum abi. Bu kadar mı kötü olur? Oh, oh, full iron mı? Değil. Neler çıktı baksana Emir bana.
Oh my god, oyun senin.
Mi? Ortada mısın? Ortada bekle beni.
Oyun senin. Tahta kılıcım var ya.
Ha, gördüm seni. Golden molden var birinde. Onu da gördüm ayrıyeten. Şunu yiyeyim de ben. O adamı öldüreyim. Nereye gidiyor lan o? Ah, düşüyordum. Ortada mısın?
Düştüm yok ediyorum ben.
Ortada mısın?
Hı hı.
Ortada mısın?
Evet.
Tamam. Bağır biraz.
Evet ortadayım.
Tamam lan. Gel ben sana tahta kılıç vereyim de.
Şurada bir adam bende var zaten.
O zaman vermiyorum. İstemeyecek.
Adam var.
Yukarı çıkamıyorum şunlardan, sarmaşıklardan.
Peki ben geleyim, ben bakayım.
Gelsene sen. Gel.
Neredesin ki?
Şu taraftayım. Adam gelecek şimdi arkamdan ya. Ah, burada lever var.
Aa ben onu ileride gördüm lan.
Nereye açıldı? Ne, nereye açıldı lan?
Geldim.
Aha, aha yok.
Gördüm seni, dur. Bir daha aç. Bir daha yap.
Bilmiyorum. Neyse, neredesin? Neyin var?
Oğlum.
Aha, hiçbir şeyin yok senin.
Hı hı. Bir yer açıldı, dur dur.
Neyse sen benimle gel.
Bir daha aç. Aç bir daha yap. Bir yer açıldı.
Boş ver, gel adamları öldürelim, oyun bitsin.
Var.
O video uzayacak hadi.
Dur.
Ama adam göremiyorum. Lagım artık. Aa, bir dakika, chest mi geçti yanımdan?
Of düşüyordum.
Oha, bunun altında chest var.
Gördüm, ben onu almaya gidiyorum.
Nasıl alacaksın sen onu?
Şöyle.
Dedim mi alınmıyor mu?
İndik aşağı.
Alınmıyor ki.
Aa, boş.
O chest değil salak.
Hangisi lan? Hı.
Ben şuradaki evin bir bu suyun altına koymuşlar.
Aa, adam mı?
Benim lan bu.
Emilo. Suyun altına mı koymuş chest'i? Hani?
Ooo, falan çıktı.
Hadi giy, hadi onları giy. Bir şeyler yapalım. Adam gördüm, gel. Gel, lagdan dolayı adam gördüm.
Bir dakika, ben de gördüm, bir dakika.
<laughs> Onu bir öldürelim. Aa, bu evde bir şey var mı?
Ben de ona girdim ama bana bırak orayı. Of, arkamda
Bir şey yok diyor. Az siktir, ne oldu lan, biri vuruyor.
skeleton var.
Oha oha, çık çık çık. Aa takıldım.
Burada chest var.
Aa takılıyorum.
Ölme Allah'ını ölme ya. Allah'ını ölme. Neredesin?
Aa takıldım.
Nerede lan bu?
Çıktım buradan. Creeper, creeper, creeper.
Abi atla suya atla. Oh. Oh. Iron botumu da giyeyim.
Creeper.
Kılıç falan çıkmadan her şeyi aldım. Oo geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Kim geliyor?
Öldür sen şunu, geliyor.
Onlar suda yüzebiliyorlar mıydı?
Evet. Lan giyiyorum giyiyorum giymiyor.
Yüzme öğrenmiş orospu çocuğu.
Lan.
Benden iyi yüzüyor ha.
Ben giyemiyorum lan Iron botumu.
Falan şaka yaptım. Hadi gel. Tövbe yarabbim, küfür ettireceğim ha.
Oradan gitme, oradan gitme.
O siktir, bu ne?
Hep karanlık yer. Bir sürü kişi var. Gel benimle.
O zaman sen benimle gel.
Ben gel.
Gelsene oğlum benimle.
Gidiyorsun.
Buradan gideceğiz.
Ya yine örümcek var abi.
Al chest.
Gitmiyorum ya.
Artist, iyi ki gelmişim. Ama hep yemek çıktı. İyi ki seninle gelecekmişim.
Kılıçla vursan seni öldüreceğim ya.
Ya, lafa bak, iyi ki seninle gelecekmiş. <gasps> Aşağı gidiyordum, aşağı gidiyordum.
Aa.
Aşağı gidiyorum adamına karanlık. Niye bağırıyorum ben? Gel lan gel, buradan çık.
Değil mi oğlum?
Zombi. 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 E e in your head.
Aa.
Emir neredesin?
Bu ne oldu?
Gelsen oğlum salak. Seni zom oğlum bu örümcekler ne kadar hızlı yüzüyorlar lan. Ya abinizin armora bakın.
Oğlum yok ki.
Üf, var ya.
Neredesin?
Adam yok ha. Adam asiktir. Adam var. Gel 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 gel. Gel baba, gel baba, gel baba. Geliyor hatta, gel.
Dur şu botumu giyeyim. Giydim.
Anamına koyayım ben.
Nerede lan?
Ah! Ah!
Öyle indireyim.
Öldürdük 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 öldürdük.
Abi aynı kılıcı var abi.
Iron kılıç al, iron kılıç.
Ver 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 ver.
Al tunik.
Ne tuniki?
Şey, golden tunic, bak buraya atıyorum hepsini, al.
Al. Onun bende de var da. Böyle.
In your head.
Tamam bu oyun bizim bizim. Başka bir şey var mı yemeğin?
In your head. Yemek var, stick var.
Yemek versene.
Al. Elma şey vereyim.
Tamam tamam bende yemek varmış, tamam tamam.
Tamam hadi gel o zaman. Başka ne çıktı bana?
Bir dakika bir dakika. Ender incisi var mı? Bende beş tane var.
İyi. Oha. Nasıl beş tane var lan?
Bekle sana birkaç tane vereyim, bir yer düşersen.
Kaç kişi kaldık?
Al abi.
Lan iki kişi kalmış lan. Oha, oyun bize. Ha ha ha.
Tamam tamam tamam.
İki kişi kalmışız.
Abi dur. Abi dur ki ama dur vurma. İkimiz de aynı şeylerdeyiz değil mi? Yo kafalıklar güç kaç güç kaç.
Bekle o zaman, benim canım da olsun. İki kişi kalmışız.
Oo ama dur dur. Benimki de dolsun da. Bu arada sen de vurma ya vurma.
Siktir et oğlum ya, video uzuyor.
Ya oğlum bak ya abi ya.
Aa, kazandım oyunu. Tamam. O üç vur.
Ben oynamıyorum lan senle be.
<laughs> üç vuruşta aldım arkadaşlar.
Bana ne oğlum ya ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayınız. İyi günler.
Ben oynamıyorum.